Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoşgeldiniz. Bugün sizlerle beraber İzmir köfte yapacağız. Malzemelerimiz 1 kilo kıyma, 3 adet soğan, biraz ekmek içi, 1 adet yumurta, sarımsak, maydanoz, nane, pul biber, toz biber, tuz ve karabiber. Üzerini süslemek için 2 adet patates, 2 adet domates, 3 tane biberimiz var. 2 kaşık da domates biber karışık salçamız var. Yapımına başlıyoruz. Dur bir tane. Efendim balım. Evet, onları da yapacağız kızım. Teşekkür ederim aşkım. Bu arada şu anda olduğum yer çalıştığım ev. Teyzesinin bir tanesi benim kızım. Efendim balım. Sen bal mısın kızım? Bal mısın kızım sen? Evet, benim kızım bal. 180 derece ısıtılmış fırında 10 dakika bekletiyorum. Sonra malzemelerimi koyuyorum. Fırından çıkardığımız köfteleri şu an ters çeviriyorum ben. Bal kızım. Ve İzmir köftemiz yemeğe hazır. Şimdiden herkese afiyet olsun.